Herkese merhaba arkadaşlar, ben Denetim. Bugün sizlerle birlikte sizlere Alpha Roleplay'e yeni getirdiğimiz kar sisteminden ufakça bahsedeceğim. Ee, ve piyango sisteminden bahsedeceğim. Piyango sistemini zaten hepiniz biliyorsunuz. İ G S'nin olduğu yerde. Şu anlık aktif etmedik. Bir iki gün sonra ya da bu akşam büyük ihtimal o da aktif olur. Şimdi herkesin merak ettiği araçların handlerinin bozulduğu falan fistan dediği, hani o araçların kaymasını falan sağlayan kar sisteminden bahsedeceğim. Şimdi ilk önce birkaç defek kodlarımız var. <clears throat> İlk önce mesela şu ara alttaki kar modunu nasıl kapatacağınızı göstereyim. Slash kar modu yazarak kaplamaları kaldırabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Fakat kaplamaları kaldırsanız dahi aracınız her türlü kayacak arkadaşlar. Şöyle hemen ben kendi arabamı çekeyim. Bu benim arabam. İçinde gördüğünüz gibi kar lastiğim var. Bunu hemen alalım arabadan. Aldık. Şimdi bu araba arkadaşlar çok felaket kayıyor. Şimdi biz bunu nasıl engelliyoruz? Gidip marketten, e, daha fiyat tam belirlenmedi, dört milyon civarında bir şey olması lazım. Bunu alıp arabanızın içine attığında arkadaşlar hiçbir şekilde sorun kalmıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi kayma modunu geçtik. Araç nasıl kayar, nasıl kaymaz falan öğrenmiş oldunuz bunu. Ek olarak polisler sizi sorguladığında eğer ki arabanıza kar lastiği yoksa kar lastiği fiyatında ceza yiyorsunuz. Haberiniz olsun. Ee, ikinci olarak bu yağan kardan bahsedelim size ufakça. Kar yazarak kapatabilirsiniz. Kar yazarak açabilirsiniz. Snow settings veya kar ayarları yazarak da bu arayüzü kapatıp açabilirsiniz. Hemen ben de kar ayarları yazayım. Kar ayarları yazdım. Şimdi gördüğünüz gibi karikatür yaparsanız bu yağan karın boyutunu şöyle biraz büyütelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi daha karikatür şeklinde yağmaya başlar. Gerçek yaparsanız daha güzel, hoş bir görüntü olur ama bu bence çok hoş değil. Orijinal ayarları güzel. İnce ince, hoş şekilde, yani tam bir kar yağmış havası veriyor benim. Benim öyle hoşuma gidiyor, o yüzden öyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu kapatmanın yolu da kar arkadaşlar. Açıp kapatabilirsiniz. Ve son kodumuz slash kar topu yazarak yerden kar topunu aldınız. Mesela arabaya fırlatıyorum. Hop gitti. Tık gitti. Aldım kar topunu, fırlattım, fırlattım kar topunu gitti. Arkadaşlarınıza bu şekilde artı on hasar verebilirsiniz. Ve vurduğunuz kişinin de ekranında gözükür arkadaşlar. E, beyaz bir ekran gözüküyor böyle. Güzel, hoş bir ekran. <clears throat> Çok da zevkli etkinlikler falan yapmayı düşünüyoruz bu konu hakkında. Siz de eminim ki katılırsınız. Ee, bu kadar da video. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, kendinize dikkat edin. Alpha Roleplay'de gelip whitelist alabilirsiniz. Aşağıya Discord adresini bırakıyorum. Hoşça kalın.